Raşi, bu kadar düşünme. Ara onu. Konuş onunla. Sorunları ancak konuşarak çözebilirsin. Belki bir ilerleme kaydederiz. Bir değişiklik olur. Hadi. En azından bir kere dene.
Baba, o benim telefonumu açmaz ki. Eğer onunla konuşacaksam, onunla buluşmam gerekir. Nerede buluşacağım ki?
Kızım, damada yine de bir telefon et. Ona tatlı dille buluşmak istediğini söyle. Konuşmak istediğini söyle. Hadi ara onu. Ben biliyorum. Eğer ona samimiyetle içinden gelenleri söylersen seni geri çevirmeyecektir.
Kim kimi geri çevirmiyor? Hı?
Şey, babam Cigar'a telefon edip onunla konuşmayı denememi istiyor benden.
Yine hakarete uğramak için mi?
Cigar bana hiç hakaret etmedi ki. O surat yengem etti.
Evet, haklı olabilirsin. O evin kadınlarından medet umacağına Cigar'la görüşmen daha iyi olabilir.
Evet. Onunla buluşacağım. Ona yalvaracağım. Beni lütfen eve geri alın diyeceğim.
Hey, neden yalvarıyorsun ki? Ona hakkın olanı istediğini söyle. O kocan senin, eşin. Daha fazlası değil, evet.
Urmila, ne biçim konuşuyorsun sen?
Sen anneyle kızın arasındaki meseleye burnunu sokma artık. Hı. Ben sana ne diyorsam sen onu yap. Hadi, Cigar'a telefon et. Arasana. Hadi. Ne oldu?
Anne, telefonunu kapattı.
Bunu nasıl yapar?
Anne, sonuçta hatalı olan benim.
Dur. Benim aklıma bir fikir geldi.
Lütfen bekleyin. Kiminle görüşmeye geldiniz?
Ee, şey, Cigar nerede?
O toplantı salonunda. Toplantıda. Eğer kendisiyle görüşmek istiyorsanız burada oturup bekleyebilirsiniz.
Hayır, ben, ben bekleyemem. Hemen görüşmem gerek. Çok acil bir konu. Şey, toplantı salonu ne tarafta?
Ama efendim Bay Cigar...
Toplantı salonu ne tarafta diye sordum. Ben onun eşiyim. Beni mi durduruyorsunuz?
Düz gidin son oda.
Teşekkür ederim. Şey, senden defalarca özür diledim. Önünde ağladım, yalvardım. Ama sen beni yine de affetmedin. Bana bunu nasıl yapabilirsin Cigar? Abi?
Abi.
Cigar. Dosya. Bu dosyayı sonra konuşuruz. Odama geldiğin zaman.
Raşi, senin ne işin var burada?
Cigar şey... Seninle görüşmeye geldim. Seninle konuşmam gerek. Kendimi ifade etmek için...
Bak Raşi, burası bir ofis. Üzgünüm ama seninle burada bir şey konuşamam Raşi. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Cigar dinle. Cigar bak beni bir dinle. Daha, daha ne kadar bana eziyet edeceksin ha söyle.
Raşi, bunları tartışmanın şu anda ne yeri ne de zamanı Raşi.
Söylesene Cigar ya ne yapsaydım? Ben, ben seni görmek için eve gelemiyorum. Telefonlarımı da açmıyorsun. Üstelik benimle görüşmeyi kabul de etmedin Cigar. Cigarcığım. Ya ne yapsaydım? Seninle, seninle konuşmam gerek hem de hemen şimdi.
Beni iyi dinle Raşi. Şimdi hemen git buradan.
Hayır. Seninle konuşana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim Cigar. Hiçbir yere.
Annem arıyor. Evet anne.
Ahem oğlum, ben bankada seni bekliyorum. Neden hala gelmedin? Nerede kaldın?
Aa, şey... Üzgünüm anne. Ben bankada buluşacağımızı unutmuştum. Anne, otuz dakikaya geliyorum.
otuz dakika mı? Ahem, sizin ofisten bankaya gelmek sadece iki dakika. Neden o kadar sürüyor?
Aa, anne, ben geleceğim.
Ahem, sorun ne? Sesinden gergin olduğunu açıkça anlayabiliyorum. Doğru söyle. Ne oldu? Bir sorun mu var?
Anne, Raşi buraya gelmiş.
Ne?
Evet anne. Raşi Cigar'la görüşmek için ofise gelmiş. Burada rezillik çıkarıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum anne. Neyse ki amcam burada değil. Hemen bakmam gerekiyor.
Cigarcığım, bana bunu yapamazsın. Bak, bana sadece bir şans verebilirsin değil mi?
Bak Raşi, ofiste daha fazla olay çıkarma artık.
Peki ya ne yapayım Cigar? Sen söyle bana. Sana kaç kere söyledim, ben bir hata yaptım, evet. Ama ama senin sadece bana inanmanı istiyorum. Ben bir daha asla böyle bir hata yapmayacağım. Asla yapmayacağım.
Bak Raşi, yeterince rezillik çıkardın zaten. Lütfen kes şunu artık. Hemen git buradan.
Hayır. Hayır gitmeyeceğim işte. Şuradan şuraya gitmeyeceğim, gitmiyorum. Burada duracağım.
Raşi! Raşi, buradan gitmek zorundasın. Hem de hemen şimdi. Yürü.
Hayır yenge, yalvarırım sana. Cigar'la bir kere konuşmama izin ver. Yenge lütfen, lütfen.
Raşi! Sakın bir daha buraya gelmeye cüret etme. Anladın mı? Defol.
Yenge.
Siz de gidin. İşinizin başına hadi.
Sakın Raşi. Bir daha buraya gelmeyi aklından bile geçirme. Sen nasıl bu ofiste rezillik çıkartır? Sen bu kadar, nasıl bu kadar alçalabilirsin? Daha önce annenle bizi bütün mahalleyi rezil etmiştiniz. Ama sen, sen bu ucuz numaralarınla şimdi de işlerimizi bozmaya mı çalışıyorsun?
Senin iyiliğin için söylüyorum Raşi. Artık ailemizden, mahallemizden, şirketimizden uzak dur. Bu senin için gerçekten en iyisi olur. Yoksa seni mahvederim, bilmiş ol. Şimdi hemen kaybol buradan. Defol git buradan.
Evet kızım söyle. Cigar'la konuştun mu?
Hayır anne. Ne diyeyim ki sana? Buraya da, buraya da o suratsız kadın geldi.
Ne?
Hem de herkesin önünde beni kolumdan tutup ofisten dışarı attı. Anne, ne diyebilirim ki? Bana sorarsan benim talihim kötü.
Hayır hayır Raşi kızım. Ağlama kızım ağlama. Ağlayarak bir şey olmaz. O suratsız kadın da... Neyse. E, tamam. E, sen önce şunu öğren. Cigar daha ne kadar ofisteymiş. Ondan sonra o suratsız kadın ve diğerleri gidene kadar sen oradan ayrılma. Onların hepsi gider gitmez sen Cigar'la görüşür ve güzel konuşursun kızım. Bu kadarını yapman yeter bence, tamam mı?
Ama anne,
Ben ne diyorsam onu yap. Sen arka kapıyı bul, ofise gir ve orada saklan kızım.
anne, bunu yapabileceğimi sanmıyorum.
Dinle kızım. Eğer Cigar'la bugün görüşmek istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Yoksa her şey biter. Hem zaten yenilgiyi nasıl kabul edersin? Dinle. Sen benim kızımsın. Urmila Şah'ın kızısın. O suratsız kadının sana yaptıklarına, sana verdiği sıkıntılara çok iyi bir cevap vermemiz gerekiyor. Söylediklerimi anlıyor musun?
Evet anne, sanırım doğru söylüyorsun.
Hmm.
Boş boş oturarak elime hiçbir şey geçmez. Ben, ben bunu deneyeceğim. Tamam.
Bol şans.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.